Rahip moduna düşündüğün zaman iki türlü rahip var. Bir tanesi işte Katolik rahipleri, kadınlarla ilişkileri yok.
Evet.
Sadece kendilerine ve işte ibadete odaklanmışlar. Bir de Shaolin Monk var. Yani bu uzak doğuda işte dağlarda filan adamlar tamamen kendilerini hayattan soyutluyorlar ve dünyevi zevklerden soyutlayaraktan bir şey yapıyorlar. Yani bir şekilde kendini ortamdan geri çekme ama amaç ne? Daha üst bir boyuta geçmek için kullanılan bir kelimedir Monk Mode.
Peki sence hangisi doğru? Uzak Doğu mu, Avrupa mı? Şimdi ben Avrupacı bir adam olduğum için şimdi kendi çalışmalarımda, belgesellerimde Avrupalı rahiplerin aynı zamanda jeolog, aynı zamanda arkeolog, aynı zamanda astronom, aynı zamanda paleontolog olduklarını çok iyi biliyorum.
Evet.
Adamlar aynı zamanda yeryüzünü ve dünyayı sürekli araştırıyorlar. Yani şu anda sahip olduğumuz tarihi Avrupa'daki rahiplere borçluyuz. Bu kültürden gelen rahiplere borçluyuz. Yani